Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Ben artık çekiliyorum ittifaktan dedi. Deva Partisi'nde üst düzey istifa. Cumhurbaşkanı Erdoğan karşısında birleşen altılı masada liste gerilimleri sürerken Deva Partisi'nde sürpriz bir istifa yaşandı. Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı Helin Fırat, gördüğüm lüzum üzerine diyerek partisinden istifa etti. Türkiye hızla seçimlere doğru giderken muhalefetin gündeminde liste var. dokuz Nisan'da S S K'ya sunulan aday listeleri beraberinde tartışmaları getirdi. Özellikle Deva Partili eski Adalet Bakanı Sadullah Ergin'in C H P birinci Bölge dördüncü sıradan aday gösterilmesi C H P tabanında büyük rahatsızlığa neden oldu. Gelişmeler sıcaklığını korurken Deva Partisi'nden sürpriz bir istifa geldi. Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı Helin Fırat istifa etti. Fırat, AK Parti kurucularından Dengir Mir Fırat'ın kızı. Millet İttifakı'na desteğimi sürdüreceğim. Aldı kararı gördüğüm lüzum üzerine diyerek sosyal medya hesabından paylaşan Fırat, Millet İttifakı'na olan desteğini sürdüreceğini söyledi. Fırat'ın açıklamaları şu şekilde: Türkiye bugün çok önemli bir dönüm noktasının eşiğinde. Bu süreçte demokrasi ve özgürlüklerin hep birlikte savunulması gerektiğine dair inancımı koruyorum. Çok klişe olduğunu bilsem de bu sürece zarar vermemek adına, gördüğüm lüzum üzerine, kurucusu olduğum ve üç yıldan uzun süredir genel başkan yardımcılığı görevini yürüttüğüm Deva Partisi'nden istifamı kamuoyuna saygıyla duyururum. Özgür, demokratik ve müreffeh bir Türkiye en büyük hayalim. Bu amaç çerçevesinde, Millet İttifakı'nın başarısı için bireysel olarak çalışmalarımı ve desteğimi sürdüreceğim.